Emre Kılınç bence sadece bir transfer değil, gelecek kuşaklar için bir söz tutma, bir kişilik abidesi bence. Bu bir karakter meselesi. İzafidir bu kavramlar. Dürüstlük ve doğruluk öncelikle söz tutmaktır. Taahhütlerine sadık kalmaktır. Bize bunu gösterdi Emre. Kendisine bu bağlamda da Galatasaray için değil, Türk sporu adına teşekkür ediyorum. Hoş geldin Emre kardeşim.
Ben Emre'ye gerçekten çok teşekkür ediyorum. Dün de kendisine ifade ettiğim gibi Emre sağlam durmasaydı, sözünde durmasaydı başkaları gibi, Abdurrahim abi ben sana öyle bir şey yapar mıyım, Galatasaray yapar mıyım dedi. Ben bütün Galatasaray ve kamuoyu önünde hem camiam hem şahsım adına Emre'ye çok teşekkür ediyorum. Böyle bir aile, böyle bir evlat yetiştirdikleri için de Emre'nin ailesine çok çok teşekkür ediyorum. Evlat böyle yetiştirilir.
Emre Kılınç'ın transferini bir cümleyle şöyle özetleyebiliriz. Sevgi parayla ölçülmez.
Önce karakter olarak çok çok iyi bir insan Galatasaray camiasına kazandırdığımızı, daha sonra da iyi bir futbolcu kazandırdığımızı düşünüyorum. Hayırlı olsun hepimiz için.